O zaman bizim bu yazdıklarımızın sosyal medyadan kaldırılmadığı bir intranet ve sosyal medya alanına ihtiyacımız var mı? Ercan Bey'e sorayım.
Elbette var ama bu kadar böyle Akit Medya grubunun tarihi serüvenini konuştuğumuz bir şeyde ben de kendi cephemden böyle biraz giriş yapmazsam içimde kalır, müsaadeniz olursa.
Buyurun. Tabii ki buyurun.
Şimdi bin dokuz yüz yetmiş üç doğumluyum. bin dokuz yüz seksen yılında darbe olduktan sonra bizim gençliğimiz, daha doğrusu gençliğimizin ilk çağları, çocukluğumuz aslında sindirilmiş, formatlanmış bir toplum düzeninde geçti. seksenli yılların ilk zamanları benim aklımda öyle kalmış. Biraz korkmuş, ürkmüş, sindirilmiş bir toplumun yeniden küçük küçük filizlenmeye başladığı, düşünce dünyasında, inanç dünyasında kendi varlığını farklı fraksiyonlarda göstermeye çalıştığı bir dönemdi. Ve seksenli yılların son zamanları da e, hiçbir zaman kıyamete kadar durmayacak olan şer örgütlerinin, şer odaklarının topluma yeni fitneler, yeni belalar tohumlarını ekti, ekti, ekmeye başladığı dönemlerdi. İşte o yapılan önce bilim adamı, turistik gezi adı altında yapılan çalışmaların sonra Doğu ve Güneydoğu'da nasıl işte bölücü, yıkıcı faaliyetler şeklinde tezahür ettiğini doksanlı yıllarda biraz önce hocamızın da ifade ettiği gibi gördük, yaşadık. Şimdi doksanlı yıllara geldiğimizde aslında o e, şeyin etkisinden kurtulan, yıkıcı darbenin yıkıcı etkisinden kurtulan herkesin, her grubun kendisini ifade etmeye çalıştığı bir açlık dönemiydi. Ve sosyal medya vesaire de olmadığı için yazı dünyasında e, gerçekten çok böyle niş dediğimiz çok özel bir alanın ihtiyacını gidermek üzere aslında beklenen vakit doğdu ve harika oldu. Çünkü Müslümanların e, İslami kaygılar yaşayan, Müslüman gibi yaşayıp Müslüman gibi ölmek isteyenlerin e, elbette vatan millet sevgisiyle yoğrularak e, bu topraklarda barış içinde kültürünü geleceğe taşımak isteyenlerin bir ihtiyacı vardı.
Evet. Ercan Bey bir virgül koyalım. Ercan Bey kaldığımız yerden devam edelim.
Devam edelim. Evet.
Evet, çünkü tam e, özel güzel bir yerde kesmiştim. Çok güzel akışı vardı. Buyurun, dinliyoruz sizi.
Sağ olun. Ee, Ramazan Bey'e de selam ve teşekkürlerimi sunuyorum katkısı için. Şimdi dediğim gibi o yıllarda böyle bir e, açlık vardı. Yani duygusal ve psikolojik bir açlık vardı. İfade özgürlüğü konusunda büyük sıkıntılar yaşanıyordu. O seksen darbesinden sonraki o sinmişlik ve e, yapılan baskıcı gruplar. O yıllarda ben e, Çiçeği Burnu'nda e, yeni on sekiz yaşında hem evlenmiş hem de memur olmuş Anadolu'da çalışmaya giden bir sağlık personeliydim. Eşimle beraber Erzincan, Erzurum ve İstanbul, Kocaeli gibi yerlerde çalıştık. Orada bizzat kendi özel hayatımızda eşimin tesettür nedeniyle maruz kaldığı baskılar, dayatmalar vesaire, bunları hep birebir yaşadık. Bunlar belki bazılarına bugün roman gibi, hayal gibi gelebilir ama Türkiye bu süreçleri yaşadı. İnsanlar e, eğitim hayatlarıyla dini inançlar arasında tercihe zorlanmaya, işte peruk takarak resim vermeye zorlandılar. E, ya da gözlerden ırak köy yerlerinde falan çalışmaya gönüllü olarak en azından muhatap olmayalım, uzak duralım diye gitmek zorunda bırakıldılar. E, velhasıl tam böyle bir zamanda Akit T V'nin kurucusu, işte yeni beklenen vakit ve o grubun ortaya çıkması e, harika bir e, şey oldu. Bir liderlik, bir rehberlik oldu ve insanlar açısından bir mihenk taşına dönüştü aslında. Bir o zamanlarda yaşayan bir Müslüman için e, bir demecin, bir olayın ya da bir beyanın e, bizi ne kadar iyi ya da kötü etkilediğini e, buradaki e, o zamanki Vakit Gazetesi'ndeki yazarlardan, büyüklerimizden görüyorduk. Ben şimdi e, hepsine e, vefat edenleri rahmetle anıyorum. Mesela bir Hüseyin Üzmez abimiz de e, milliyetçi, muhafazakar, dindar, gayretli bir aksiyon adamı, bir eylem adamının e, ilerleyen yaşına rağmen sönmeyen enerjisinin gayretini görüyorduk. Nitekim bugün hepimizin başına bela olan altmış iki seksen dört yasası ve ona benzer iftira konusunda mağdur olan gerçek anlamda ilk mazlumlardan biri. Bunu siz de programını yaptınız. Ee, büyük bir lince maruz bırakıldı. Mesela ondan o gayreti görüyorduk. Ya da Hasan Karakaya abimizden e, yiğitliği, cesareti ve her halükarda dik duruşu ve inandığı dava için e, gerekse bedel ödemeyi görüyorduk. A, e, Abdurrahman Dilipak abiden olayın farklı derinliklerini görüyorduk. Farklı, hiç düşünmediğimiz, aklımıza gelmeyen farklı yansımalarını görüyorduk. E, Ali İhsan Karahasanoğlu her zaman bugün de yine olduğu gibi, bugün biraz daha yük almış gibi gözüküyor. Ama o zaman özellikle hukuk e, nazarıyla olayları çok güzel değerlendiriyordu. Mesela Atilla Özdür e, abimiz vardı, Allah rahmet eylesin. Onda Müslüman entelektüel birikimini ve derinliğini görüyorduk. E, İtiraf edeyim, bazı yazılarını hiç anlamıyordum ama e, ondaki o şey, ne derler, e, e, belagat, şimdi yeni yeni, yani yaş olgunlaştıkça o genç yaşımda e, farklı gelen anlatımları vardı.
Şimdi şimdi anlamaya başladık. Evet. Tabii.
Ahmet Kekeç abinin mesela muazzam mantık yakalamaları, çok güzel böyle ince dokundurmaları vardı, nokta atışları vardı.
Nokta atışları.
Yani aslında e, hepsi mükemmel bir halının farklı dokuları, farklı renkleri gibi bize bir güzelliği, bir orkestra e, şıklığında ve zerafetinde gösterebiliyorlardı. O açıdan e, Akit Gazetesi'nin olaylara yaklaşımı, medyadaki olayları algılama şeyi bizim için önemli bir gösterge oluyordu ve yönümüzü bulma, e, olayları değerlendirirken farklı tuzaklardan kaçınma noktasında çok iyi oluyordu. Maalesef aynı dönemde Aynı e, Vakit Gazetesi'nin üstlendiği misyona benzer şekilde görev üstlenen ve burada Müslümanlardan, insanlardan, gerek Türkiye'den gerekse Türkiye dışından çok miktarda maddi toplamalar yaparak büyük yatırımlarla, büyük e, umutlarla kurulan farklı medya kuruluşları, farklı e, kurumlar da oldu. Bunlar malumunuz. Fakat bunların e, adeta böyle esen rüzgarda e, salınan yapraklar gibi kendiliğinden, değerlerinden uzaklaştığını, milletimize yabancılaştığını, içimizdeki beyaz saçlar gibi bize bazen sıkıntı kaynağı olduğunu, kaçındıklarımızı bize taşıdıklarını gördük. O açıdan yani her şeye rağmen elbette burada insanlar var. Beklenen vakit e, ve Akit ailesinde, Akit T V'de kimse hatadan münezzeh değil. Ve bizler de çok şükür hata yanlış olduğuna gördüğümüz zaman rahatlıkla uyarabiliyoruz, söyleyebiliyoruz ama bir istikrar var, bir doğruluk var, değişmez bir düzen var. Bu açıdan çok mutluyum. Elhamdülillah otuz yıl devam eden bir istikrar var. Şimdi Ramazan Bey'in bahsettiği konuya benzer şekilde bizim doksanlı yıllarda Müslümanların değerleriyle, başörtüsüyle, inancıyla, eğitimiyle, müfredatıyla var olma, kendisini koruma gayreti vardı, mücadelesi vardı. Ee, kıyamete kadar bu sıkıntılar devam edecek. Hak ve batıl mücadelesi kıyamete kadar devam edecek. Bugün ne var? Bugün Türkiye'de biraz daha e, dindar bildiğimiz insanların biraz değişmesi, belki bozulması, akımlardan etkilenmesi, farklı farklı nedenler, adına ne derseniz deyin, bir takım sıkıntılar var. Buna rağmen bugün hala Akit T V'de bizler elhamdülillah e, bazılarını üzme pahasına doğruları, yanlışları, olması gerekenleri gönül, gönül rahatlığıyla söyleyebiliyoruz. İftira ve hakaret olmadığı sürece burası bize özgür bir platform veriyor. Ben bu televizyonda, burada, bu stüdyoda e, ehliyeti alkol nedeniyle alınan vatandaşlarımızdan tutun da af bekleyenlere kadar, ne bileyim çalışanlara kadar, S G K mağdurlarına kadar, ücretli öğretmenlere kadar, bazılarının bizzat son yirmi yılda meydana çıkan mağduriyetleri bile özgürce ifade edebildim ve elhamdülillah hepsi olmasa bile bir kısmının çözümüne katkı sunabildik. Bunun burada ifade edilmesi, bir mecra bulması çok önemli. Çünkü siz vatandaşa sahip çıkmazsanız, siz vatandaşa özgür bir ortam, meşru bir kanal sağlamazsanız onları suistimal edecek, onları kullanacak, onları yanlışa yönlendirecek, kendi batıl davalarını asker etmek isteyenler çok olacaktır. O yüzden bu misyon şartları, şekli, ifadesi değişse bile devam etmeli, sürmeli ve inşallah e, Türkiye var oldukça Akit ve ona benzer meşru, hakkın ve haklının yanında mecralarda olmalıdır inşallah diyorum.
Evet. Akit Medya Grubu üzüm yemenin peşinde. Öz eleştiriyle bağcıyı dövmenin peşinde değil.
Evet. Evet.
Ercan Bey, sizinle devam edelim.
Elbette.
Mutlaka söyleyecekleriniz var. Bu manşetlerden sonra Hatice Hanım da katıldı. Yine siz de sanıyorum yakından tanıyorsunuz. Çünkü siz de aile derneklerinin içerisindesiniz.
Evet. Evet.
Eğitim camiasının içerisindesiniz. Neler söylersiniz?
Ben de Hatice Hanım'a selamlarımı sunuyorum. Ee, siz konuşurken aklımda oluşan bir düşünceyi ben de paylaşmak istiyordum.
Buyurun.
Aynı şekilde. Şimdi bakın e, Türkiye'de e, yayın yapan e, medya kuruluşlarının önemli bir kısmının arkasında belli bir grup, cemaat, tarikat, işte holding ne derseniz bir takım işletmeler var, kurumsal şeyler var ve genellikle onların yayın politikaları doğrultusunda bazen lehte, bazen aleyhte, oradaki duruma göre davranan tavırlarla yazıp çiziyorlar ve e, kelimenin tam anlamıyla hiçbir zaman özgür değiller, özgür davranamıyorlar.
Evet.
Şimdi e, Akit grubunun ve beklenen vakitin en büyük özelliği gerçekten bağımsız ve bağlantısız olmasıydı. Yani e, bizim temel referans değerlerimiz, medeniyetimiz, inancımız e, neyi gerektiriyorsa mümkün olduğu kadar o çizgide kalmaya gayret etmeleri ve e, belli bir grubun sözcüsü olmadan, belli bir grubun ya da holdingin, bir sermaye odağının e, sözcüsü olmadan ya da onlar adına iş takipçisi olmadan davranıyor. Zaten e, masum, etkili ve güçlü kılan özelliklerinden biri buydu. Bu açıdan e, Akit gazetesinin ve beklenen Akit'in e, o o zamanlar ben dediğim yıllarda e, hani bazı dediğimiz gruplar kendileri zorla, hatta bedava dağıtarak işte mensuplarına emre e, metazori ile, emrivaki ile, aboneliklerle, şunlarla bunlarla istenmedikleri halde bazı yerlere bırakılarak bunu yaymaya çalışıyorlardı. Ama beklenen vakit gazetesini biz alıp okuduğumuzda bir içindeki e, güzel ifadelerden ve değerli bizim ayet, hadis gibi e, ifadelerden dolayı bir kere çöpe atılan bir gazete değildi. Bir.
Çok önemli. Şu söylediğiniz çok önemli.
Bakın bu çok önemli. Bu Akit gazetesi ambalaj gazetesi olmazdı. Vakit, Akit artık şimdi karışıyor dilimiz, affedersiniz. Ambalaj gazetesi, böyle bir şey gazetesi, böyle bir hani ihtiyaç giden bir parça, bir e, kağıt olmadı hiçbir zaman. Hep kıymetli oldu, okundu ve bir kenara kaldırıldı. Zaman zaman tekrar okundu. Daha da güzeli, hiç kimse kimseyi zorlamadığı halde insanlar okuyup başkaları da faydalansın diye otobüslerde, kıraathanelerde, kahvelerde, bir Bir yere gittiğimiz zaman bir şeker hediye eder gibi bıraktığımız, okuttuğumuz ve bundan haz duyduğumuz bir şeydi. Kimse bizi zorlamıyordu. Gönüllü bir e, okuma vardı. Yani hiçbir zaman e, Vakit Gazetesi gerçek tirajı kadar değil, bunu en az iki üç katı kadar aslında okunuyordu. Sayısı az ama özgül değeri yüksekti. Bunu hatırlatmak isterim. Aklıma o samimi duygular ve düşünceler geldi. Başka grupların, cemaatlerin ya da işte holdinglerin e, yayın organlarında bu gayreti, bu hassasiyeti göremezsiniz. Hala da böyle devam ediyor. İkincisi, bakın biz şu anda neredeyiz? Ee, geçtiğimiz aylarda çok elim bir şekilde, şüpheli bir şekilde yanan Akit Medya binasından sonra söndürülmeyen, adeta seyredilen altmış altmış yetmiş saat İstanbul'un göbeğinde baştan sona çok acemice İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin çok acemice tavırlarıyla bir sivil savunma uzmanı ve AFAD eğitmeni olarak söylüyorum, dehşetle gördüğümüz sıkıntılı bir şekilde, şaibeli bir şekilde yakılan binasından sonra şu anda Akit Medya Grubu e, yine kardeş bir medya grubunun tahsis ettiği, emaneten verdiği geçici bir stüdyoda yayın yapıyoruz.
Söndürülmeyen.
Farklı bir mekandayız. Ve e, insanların, inananların yüz akı, sesi susmasın, bu televizyon kararmasın diye bütün güçlüklere rağmen bu gayret devam ediliyor. Yahu bizim seçilmesi için, meclise gitmesi için gece gündüz desteklediğimiz vekillerimiz, milletvekillerimiz topu topu bir buçuk aylık hizmet yaptıktan sonra apar topar üç ay tatile kaçtılar bu ülkede. Türkiye'nin büyük bir kısmı deprem felaketiyle yüzleşmiş yaralarını sarmaya çalışırken, işte konuştuğumuz ekranlarımıza bağlanan onlarca mağdur grupları varken, bunların dertleri çözüm beklerken sıkıştırdık. Ekim ayından Aralık ayına kadar Sayın Cumhurbaşkanımızın kendisini mağdur hissedenler yıl sonuna kadar çözüm bulacaklar güvencesiyle ve sözüyle e, çok kısıtlı bir zamana sıkıştırdık. Bakın Akit T V'nin bu meslek ahlakı, vatandaşımıza, milletimize, halkımıza karşı olan duyarlılığı, aman bu ses yayın kesilmesin, bu hizmet <clears throat> devam etsin diye bütün sıkıntılarına, acılarına rağmen gösterdiği bu duyarlılığı biz sayın vekillerimizden de, sayın bürokratlarımızdan da, sayın belediye başkanlarımızdan da bekliyoruz. Yani büyük acılarımız varken hala e, sapkın sanatçılara konser yaptırmaları, vatandaşın parasını israf yerlerinde harcamaları yakışmıyor. Ahengimizi bozmamalıyız. Ben Akit e, Medya Grubu'nun bu duruşunun bütün milletvekillerimiz başta olmak üzere bütün bürokratlarımıza, belediye başkanlarımıza örnek olmasını istiyorum ve diliyorum. Bu yönüyle tekrar takdirlerimi ifade etmek istiyorum.
Evet, eğitimci yazar Ercan Özçelik'e de teşekkür ediyorum.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Bu program benim için bir vefaydı. Yani elim kanda da olsa gelmek isteyeceğim bir programdı.
Evet, teşekkürler, ayağınıza sağlık.
Fırsat verdiğiniz için teşekkür ederim.
Şöyle şunu gösterelim efendim.
Zalimlerin karşısında dimdik, dimdik ayakta durduk. Durmaya da devam edeceğiz.